Herkese Av Yayıncılık'tan tekrar merhabalar gençler. Bugün sizlerle beraber elektrik yüklü cisimler konusu, yani ünitenin ikinci konusunu işleyeceğiz. Şimdi bilinen iki farklı yük var. Bunlar pozitif ve negatif. Nötrü söylemiyorum çünkü nötr durumu yüksüz durumu oluyor. Yani pozitif artı yük belirtirken pozitif yüklü cisimler atom boyutunda, negatif yükler elektronlarda taşınıyordu biliyorsunuz ama nötronların herhangi bir yükü yoktur. Şimdi eğer bir cisimde pozitif yük sayısı negatif yük sayısından daha fazlaysa bu cisimlere biz pozitif yüklü diyoruz. Tam tersi negatif yük sayısı daha fazlaysa pozitife göre negatif yüklü bir cisim diyeceğiz. Eğer pozitif ve negatif yük sayıları eşitse buna da nötr cisim diyeceğiz. Şimdi bize burada birkaç cisim verilmiş. Pozitif mi negatif mi olduğunu bilmemizi istiyor. Mesela K cismine bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane artı yükü var. üç tane eksi yükü var. Artı yükü daha fazla. O zaman bu cisim pozitif. Hatta yükünü sorarsa hani artı dört eksi üç ya. Totalde baktığımızda artı bir yüklü bir cisim bu. L'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane artı yükü var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksi yükü var. Yani fazladan iki yükü eksi. O zaman bu nasıl bir cisim? Negatif yüklü bir cisim. M'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane artı yükü var. bir, iki, üç, dört tane eksi yükü var. O zaman eksileri artılarına eşit olduğu için bu nötr bir cisim. Yükü de sıfır. Artı ikisi var. Eksi de dördü var. Yine baktığımda eksi iki yüklü, yani negatif yüklü bir cisim. bir, iki, üç, dört, beş tane artı yükü var. üç tane de eksi yükü var. Baktığımda artı iki yüklü pozitif bir cisim diyeceğiz. Şimdi bir cismin elektrik yüklü olup olmadığını tayin etmemizi sağlayan bir alet var. Bu aletin adı da elektroskop. Elektroskopun başlıca kısımları, işte iletken bir topuzu var arkadaşlar. E, iletken bir çubuğu var. Burada yalıtkan bir tıpası var. Cam bir fanus var ve fanusun içinde şurada iletken yapraklar var. En altında da yalıtkan ayakları var. Şimdi nötr durumdayken bu elektroskopun yaprakları kapalı. Yani gördüğünüz gibi şöyle herhangi bir açıklık yok. Düz bir şekilde yapraklar. Ama eğer elektroskop yüklenirse, artı veya eksi yüklü yüklenirse yapraklar açılmaya başlayacak. Örneğin artı yüklü bir şekilde yüklenirse ne olacak? Yapraklar artı ya, artılar artıları ittiği için e, yapraklar açılacak. Aynı şekilde eksi yükle yüklenirse de yine eksiler de birbirlerini ittiği için yapraklar açılacak. Yani e, bir elektroskopa değdirdiğim zaman bir maddeyi eğer yaprakları açılıyorsa yüklü olduğunu ben görüyorum. Eğer elektroskopa dokundurduğumda nötr kalmaya devam ediyorsa, yani hareketsiz kalmaya devam ediyorsa o cisim nötr, nötr yüklüdür diyeceğiz. Şimdi burada bir sürü durum var tabii ki de. Ee, mesela diyelim ki elektroskopun yapraklarındaki yük fazlalığı artarsa. Bu nasıl olabilir? Yük fazlalığının artması. Mesela elektroskop artı yüklü bir cisim olsun başlangıçta, artı zaten açık yapraklara. Ona ben daha da artı yüklü bir cisim, mesela artı yüz yüklü bir cismi geleyim dokundurayım. Ne olacak? Tabii ki de Bu elektroskopun yük, artı yük sayısı artacak. O zaman yapraklar daha fazla açılacak. Tam tersi, sen artı yüklü bir elektroskopa gelip de negatif yüklü bir cismi dokundurursan bu sefer de ne yapabilir? Yapraklar kap-, e, yani açılması biraz azalabilir veya hatta kapanabilir. Hatta kapanıp tekrar eksi yüklü olarak açılabilir duruma göre. Şimdi nötr bir cisme, dediğimiz gibi nötr bir cismi dokundurursak eğer hareket etmiyor ama yüklü bir cismi ben yaklaştırıyorsam o zaman yüklü ise yaprakların açıldığını görüyorum. Şimdi yaklaştırma var, bir de dokundurma var. İkisi farklı. Ben mesela diyelim ki yüklü bir elektroskopa gidiyorum, yüklü bir cismi yaklaştırıyorum. Eğer cisim elektroskopla aynı yüklüyse zaten ne olacak? Yaprakların biraz daha açılacak. Ama cisim elektroskopla zıt yüklüyse yapraklar biraz daha kapanacak. Dokundurma işleminde de şu. Sen dokundurduğun zaman zaten o yükü otomatik olarak karşıya yüklemiş oluyorsun. Neden? Çünkü dokundurma ile elektriklenme de son durumda iki cisim de aynı yükte olmak zorundaydı. Nötr olan bir cisme mesela artı yüklü bir cismi dokundurduğunda ne oluyor? Elektroskop da artı yüklü oluyor ve yapraklarını açıyor. Ya da eksiği dokundurursam ben eksi oluyor ve yapraklarını açıyor. Bir de burada topraklama olayımız var. Şimdi bir cismi, yani yüklü veya yüksüz herhangi bir cismi iletken bir telle toprağa bağlıyoruz ve cismi nötr hale geç-, getirmeye çalışıyoruz. Aslında toprak çok büyük bir nötr madde olduğu için içinde bir sürü artılar ve eksiler var. Şimdi diyelim ki cisim artı yüklü bir cisim olsun. Yani burada gördüğümüz gibi artı dört yükü var, eksi iki yükü var. Yani totalde artı iki yüklü bir cisim olsun. Ben bu cismi nötrlemek istiyorum ya. E, topraklamayı bağlıyorum. Şimdi bende artı iki yük var. O zaman ne olması lazım bana? Topraktan eksi yükler, hatta iki tane eksi yük gelmesi lazım. Ki ne olsun? Eksi iki yük de gelsin. Toplam sıfır olsun, nötrlensin. Veya benim cismim eksi yüklü bir cisim. Baktım buradan, buradaki gibi mesela eksi dörde artı iki var. Yani totalde baktığımda eksi iki yüklü bir cisim var. Bunu nötrlemek için de bu sefer topraktan bana artı gelemez. Çünkü artılar hareket edemez. Ne olacak o zaman? Ben iki tane eksimi toprağa göndereceğim ve geri kalan şekilde de ne olacak? Ben yine nötr olmuş olacağım. Günlük hayatta topraklama örneklerine baktığımızda aslında bizim bazı cisimleri topraklamamızın sebebi elektrik yüklerinin fazla olduğu durumlarda bazı negatif, yani yangın gibi, patlama gibi bazı negatif durumlar yaratabiliyor. Bunun için biz topraklama yapıyoruz. Örneğin yıldırımlara karşı korunmak için binaların çatılarına, yüksek binaların çatılarına paratoner, yani yıldırım savar konuluyor. Bu aslında iletken bir telle ne yapıyor? Toprağa bu yükleri iletmiş oluyor ve yangın çıkma ihtimalini azaltıyor. Ya da ameliyathanelerde ve laboratuvarlarda zemin iletken bir maddeyle kaplanıyor ve ortamdaki fazla yük birikmesi yine engellenmiş oluyor. Yani yine topraklama yapılmış oluyor. Ya da petrol taşıyan tankerlerin böyle uçlarında yere değecek şekilde zincirler takılıyor, iletken zincirler. Bu da yine petrol tankerinin olası bir yük fazlalığı durumunda ki hani böyle fosil yakıt, petrol, benzin falan taşıyorsa Çok büyük patlama riski var. Onun nötrlenmesini sağlıyor. Şimdi burada bize K ve L cisimlerini vermiş gençler. K cismi artı yüklü bir cisim. L cismi de başlangıçta nötr ve L cismi gördüğünüz gibi topraklama yapılıyor. Topraklama yapılırken zaten sıkıntı yok. Cismim nötr benim. Şimdi K cismini bana yaklaştırdığını söylüyor. Yaklaştırırsa tabii ki de eksi yükler burada birikecek, artı yükler burada birikecek. Şimdi etki altında olduğu için L'nin bu tarafı hep eksi kalmaya devam edecek. Ama burada artılarım var. Şimdi bu, bu taraftaki artıları nötrlemek için topraktan eksiler gelecek yukarı doğru, değil mi? Bu tarafı ne yapacak? Nötrleyecek. Yani aslında L cisminin bu tarafında eksiler bulunurken bu tarafında nötr bir hale, yani artı ve eksi nötr bir hale gelmiş olacak. Tabii etki e, süresince. O zaman bakalım doğru mu yanlış mı? Topraktan L cismine eksi yük geçişi olur. Doğru. L cisminden toprağa artı yük geçişi olur. Hayır, yanlış. Artılar hareket etmiyor. L cisminin toprak bağlantısı kesilmeden K cismi uzaklaştırılırsa. Şimdi şöyle K cismini uzaklaştırırsam cisim eski nötr haline geri dönecek. Nötr olarak kalır. Doğru. K cismi uzaklaştırılmadan yani hala tutuluyor. L cisminin toprak bağlantısı kesiliyor. Şimdi ne olur o zaman? Buradaki toprak bağlantısını kesersen sen ee, burada L cisminin sağ tarafı nötrdü zaten. Toprak bağlantısını kestim. İçinde sadece eksileri kaldı. O zaman benim artık yeni L cismim ne oluyor? Eksi yüklü oluyor. Doğru. K cismi L cismini etki ile elektriklendirmiştir. Doğru. Etki yani tesir. K cisminden L cismine yük geçişi olur. Hayır, yük geçişi yok. Burada sadece dokunduruyor, dokundurmadan yani uzaktan e, böyle yakınlaştırıyorum. K cismi toprağa bağlı L cismine dokunursa her iki cisim de nötr olur. Bakalım olur mu? Zaten L cismi başlangıçta nötrdü. Bu da artı yüklüydü. Sen artı yüklü bir cisimle nötr yüklü bir cismi dokundurursan ikisi de son durumda artı olmak zorunda. Yani ikisi de nötr olur demiş. Yanlış olacak. İkisi de pozitif yüklü olur demesi gerekiyordu.